Herkese yine merhaba. Arkadaşlar, güzel bir eşkenar üçgen sorusu çözeceğiz bu videoda. Üçgende alan sorusu. Korkunç olduğuna bakmayın arkadaşlar. Eğer çözümü biliyorsanız, yöntem biliyorsanız soru kolay. Ama çözümü bilmiyorsanız tabii ki her soru korkunç olacaktır. Hemen sorumuzu kısaca anlatalım. Daha sonra da çözüme geçelim. Ama isterseniz kendiniz çözümden önce durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Dediğimiz gibi eşkenar üçgenler var. İki tane eşkenar üçgen var. Büyük olanın alanı verilmiş bir birim kare. Küçük olanın alanı nedir diye soruluyor. Tabi burada bir bilgiye daha ihtiyacımız var. Eğer şu köşelere K, L, M dersek arkadaşlar, bu K, L, M noktaları, yani küçük üçgenin köşeleri diğer büyük üçgenin kenarlarını 1'e 3 oranında bölüyor. Yani şurası x ise şurası 3x olacak şekilde. Buna göre KLM üçgenin alanı nedir diye sorulmuş. Evet, çözüme geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle görebilmeniz için şu diğer yazıları sildim. Şurada da en son olarak şu üçgeni de ortadan kaldıralım. Daha sonra tekrardan buna döneceğiz. Şu doğru parçasını bırakalım sadece. Şurası K ve burası L idi. Şimdi arkadaşlar A'dan L'ye başka bir doğru parçası daha çiziyorum. Gördüğünüz gibi bunlar hatırladığınız kadarıyla X'e 3x'ti. Dolayısıyla buradaki alanlar da mesela şu AKL'ye ben S dersem KBL ne olacaktır? 3S olacaktır. Tamam. O halde yine burası da X'e 3x'tir. Yani arkadaşlar LB eğer X'se CL de 3x olacaktır. Çünkü o az önce görmüş olduğunuz üçgenler eş üçgenlerdir. Aynı oran devam edecektir. Ve burada X'e bu sefer sağ taraftan bakalım. Yani üçgenin tabanlarında sağda düşünün. X'e gördüğünüz gibi S burada var. 3S burada var. 4S yapıyor. Dolayısıyla 3x'e ne olacaktır arkadaşlar? Bunun 3 katı olacaktır. 12S olacaktır. Ve ABC üçgeninin alanını artık S cinsinden yazabiliriz. Burada 1 var, burada 3 var, burada 12 var. 16 S yapıyor. Bunun alanını da ben biliyordum. 1'e eşitti. Dolayısıyla buradan S'i ne buluruz arkadaşlar? 1 bölü 16 birim kare olarak buluruz. Yani şurada görmüş olduğunuz üçgen. Bana arkadaşlar burada KBL'nin alanı lazım. Yani 3S lazım. SKBL, bunu kullanacağım arkadaşlar. 3 çarpı S'ti. Yani 3 çarpı 1 bölü 16'dan 3 bölü 16 olarak bulunur. Şimdi tekrardan üçgenimize dönelim arkadaşlar. Burada yine yazalım K, L ve M. Burada 3 bölü 16 olduğunu biliyorum burasının alanı. Yine burası da 3 bölü 16 olacaktır. Çünkü bu 3 üçgende eştir arkadaşlar. Bunu ispatlamaya gerek yok. 3 bölü 16. Buraya artık soru işaretini koyabiliriz. Yani KLM'nin alanı nedir? KLM'nin alanı arkadaşlar S, K, L, M diyelim. ABC üçgenin alanından bu 3 bölü 16'ları çıkartırsak ne elde etmiş oluruz? KLM'nin alanını elde etmiş oluruz. Yani 1 eksi 3 tane 3 bölü 16 var. 3 çarpı 3 bölü 16. Bir yerine ben 16 bölü 16 yazayım. Eksi 9 bölü 16 yapar burası da. Ve sonuç 7 bölü 16 olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Küçük üçgenimizin alanı 7 bölü 16 birim kare olacaktır. Şimdi size bir soru. Burada arkadaşlar. Bu iki üçgenin de çevre uzunlukları nelerdir? Bunu bulabilir misiniz? Yorumlara yazarsınız. Bizler çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.